Gece birde eşyaları toplayıp yola çıktım. Karanlıkta falezlerden aşağı indim. Atçek yapmaya devam ederken bir baktım kocaman bir tekne önümüze metrelerce ağ seriyor. Siz olsaydınız böyle durumda ne yapardınız? Ve yine de pes etmeden saatlerce atçek yapmaya devam ettim. Videonun devamı sizlerle.
Kankilerim dikey aksiyonu maalesef hiçbir şey yok. O yüzden en dibe indirip yatay çekiyorum. Belki böyle balığı kandırabilirim. Veya gerçekten balık yok, bilmiyorum. Şu an hiç takip, vuruş dahi almadım. Önüme ağ serdiler zaten. O da sıkıntı. Dostlar seksen gram devam ediyorum. Tahmini söylüyorum, dört saattir beş saattir hiç durmadan çek yaptık. Maalesef hiçbir vuruş olmadı. Elimizden geleni yapıyoruz ama ağ falan var işte. Ondan galiba balık yok. Yoksa nesli falan tükenmedi yani. Devam ediyorum ben şimdi. <laughs> Yanımızdan kocaman levrek geçti. Selman kankim şimdi diyor acayip büyüktü diyor. Levreğe atmıyoruz ya, geçerler abi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir tane levreğe gören şey diyor ben neresi? Arkadaşlar. <laughs> Yani <laughs> tesadüf bu, haberiniz olsun.
Burada saatlerce şansımızı denedikten sonra baktık balık çıkmıyor. Öğle arası vermek için eşyalarımızı toplayıp ve meradan ayrıldık.
Çok güzel bir yer. Abi muhteşem bir yer bakın. Size de göstermek istiyorum. Deniz masmavi, böyle hiçbir yerde yok abi. Ama ne yazık ki hiçbir şey çıkmadı. Öğle arası vereceğiz. Daha sonra çok daha zorlu bir meraya gideceğiz. Uzun süren bir yol bizi bekliyor.
Balığa gittiğim zaman ne yaşıyorsam en doğal anları güncel olarak Instagram adresimde paylaşıyorum ve bu tekne olayını da paylaşmıştım. Çok fazla mesaj gelmişti ve onunla ilgili bir açıklama yaptım. O sizlerle.
Bana çok fazla mesaj gelmiş abi sahil güvenliği ara diye. Sahil güvenliği aradım. Çok kral bir adam çıktı telefona. Durumu izah ettim. Uzatma ağ atmak serbestmiş bu arada. Garip bir şekilde diğer ağlar yasak vesaire, ondan bahsetti. Çok naif bir adam. Beni bayağı dinledi, anlattım. Sistem yanlış, şöyle böyle, canlı yok canlı. Vallahi sağ olsun o da farkında bir şeylerin de ve balığın bittiğinin de farkında bu arada. Ama yapacak bir şey yok, bilmiyorum. Umarım bir şeyler değişir. Şimdi dinleniyoruz. Dinlendikten sonra çok daha zorlu bir mera gideceğiz. Orada altmış metre bir derinlik var. Hani güzel bir şeyler kandırabilirim diye umuyorum. Hiç durmadım bu arada. beş saat falan çalıştım yani. seksen gram altmış gram jig. Yok kanka ya, deniz boş maalesef. Yani YouTube içerikleri yapmaya devam etmek istiyorum ama yok abi, balık çıkmayınca yayınlamak istemiyorum videoları, o yüzden. Bağışlayın beni. Çok zorlu meraya geldik dostlar, bakın. Bir saat yürüyeceğiz şu karşı tarafa doğru. Gerçekten kolay değil. Ve çok sıcak.
Hava çok sıcak ve yorucu bir mera. Umarım güzel balık çıkar. Videonun devamında göreceğiz. Atlamadan izleyin lütfen. Kanks ne diyorsun? Bir şey çıkacak mı?
Harika şeyler alacağız kardeşim.
Vallahi.
Bugün bizim günümüz. Hepsinin içinden geçeceğiz. Kıyacağız.
Vallahi bu bizdeki aşk bambaşka. Görüyorsunuz çok büyük emek. Bakın balık olsun var ya kıyıdan. Ya belgesel tarzında video çekerim gerçekten diyorum. Bazen kendimi sorguluyorum. Ben mi yakalayamıyorum? Hata mı yapıyorum? Elbet sorgulamam gerekiyor. Çünkü bu sınırsız bir şey. Sınırsız bilgiye sahip bir hobi. Ama etrafımdakiler de yakalayamıyor kanki. Yok yani garip bir şekilde.
İnsanoğlunun eline balık değmiyor.
Abi aylar geçti değil mi?
Beş aydır elime balık değmiyor. Beş aydır.
İnşallah birazdan değecek.
Alacağız.
Bir de bakın daha yeni yoldan geldik. Adamlar koyu ağıyla kapatmış. Ya abi sahil güvenlik niye bakmıyor bunlara? Yani kafasına göre kim ağ attı belli bile değil ha. Neye göre ağ atıyor? Nasıl bir ağ? Abi? Yani anlatmak isterim böyle şeyler abi. Denetimin arttırılması lazım. Hocam kolay gelsin. Var mı bir şey abi? Vallahi.
Dün tutmuşlar da buraları.
Dün. Yazılım peki?
Palamuttur ya.
Palamut. Bugün hiç girmedi mi?
Bugün hiç hareket olmadı.
Hmm. Hadi inşallah denk gelir ya. Ne zamandan beri buradasın abicim?
Öğleden beri buradayım.
Ama balık çıkmış, niye kimse yok? Belki akşama doğru damlarlar.
Olabilir.
Bol şans. seksen gramla başlıyorum. Umarım güzel bir şeyler gelir. Bakalım.
Sola doğru atacağız.
Bak kanki. Senin tam önünde. Ben de atıyorum oraya doğru. Yazılı gibi bir şey gördüm arasında. Oo.
Yazılı değil ya.
Ama arkasında büyük balık gördüm ben.
Aha yazılı, bu sefer yazılı.
Vallahi bak ben arada gördüm ya.
Hadi.
Hadi alamadı.
Şu zıpkıncı önümüzde geziyor ya, sıkıntı. Bak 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 nasıl yüzüyor zıpkıncıya bak. Yazılıyı gördü ya. İçi... Bak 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 bak. Ya,
Ayıp ayıp.
ya vallahi kanka ama gerçekten ayıp yani ya.
Bir de ağ çekiyorlar buraya değil mi?
Vallahi.
Olmadı.
Ya ana!
Aha uçan balık. Amına koydum kafanın dibinden geçti.
Hakikaten ha üzerimizden geçti. Video çektim ha onu. Aşırı ilginç. Ama bu niye kaçıyor böyle? Sağdan kaçıyor.
Şuradan geçti ya.
Oha! İlk defa bu kadar yakınımda uçtu. Geldi kanka, geldiler. Abi sürünün geldiğini gördük, duyduk. Hemen koşuyorum. Umarım denk getirebilirim sizler için. Bakalım. Kanka uzak mı? Nerede? Hadi bakayım inşallah denk gelir. Gidebilir misin? Abi. Abi bu tarafa gidebilir misin? Bak önümüz dolu. Ya ayıp ya.
Kankilerim gördüğünüz gibi dünyanın emeğini verip bir tane balık yakalayamadık. Sizce sorun bizde mi yoksa gerçekten balık yok mu? Dinamitçisi, ağacısı, zıpkıncısı asla bitmiyor. Kıyıda balık yok denecek kadar az. Sizde durumlar nasıl? Hangi şehirde avlanıyorsunuz? Bu hafta balığa gittiniz mi? Av raporlarınızı yorumlarda bekliyorum. Hepsini tek tek okuyup cevaplayacağım. Eksik olmayın. Görüşmek üzere.